Evet sayın abilerim, ablalarım. Çiçek gibi bir video hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Hepinizin tekrardan ellerinden öperim. Bugün bayramın ikinci günü. Yo. 1, 2, 3. günü. Rejiden düzeltme geldi. 3. günü. Demirdöküm aden. Sıcak su arızası var. Sıcak suyu akıyormuş, akmıyormuş. Keyfine göre takılıyormuş. Zaten buradaki Serhat abimiz de bizi YouTube üzerinden arayıp buldu. Hızlıca videoya geçelim. Sizin de aynı derdiniz, tasanız varsa evet şu an ne diyorsun? Samet boş konuşma çabuk videoya geç diyorsun ama olsun. Canın sağ olsun. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım, vakit kaybetmeyelim. Yaklaş. Bak şimdi cihaz Aden. Senin evinde de bu olabilir veyahut da bu olmayabilir. Senin genel arızan sıcak su arızası olabilir. Bak bunu cebine koy. Daha birkaç hafta önce demir döküm Nitromix'inde sıcak su arızası vardı. Onu da buraya bir yere ekliyorum. İzlemek isteyen oradan izleyebilir. Yaklaş şimdi bak mutfaktan sıcak suyumuz açık. Ekranda bak 60 dereceye kadar bir derece ibaresi görüyoruz. Yaklaş iyice. Bak şimdi ben bu dereceyi kısıyorum şu an. Kıstım en dipte. Yani takribi ya zannımca 35 ya da 40'ta. Çünkü eski olduğu için yaklaşık 20 yaşında olduğu için. Bak şu an açtım sıcak suyu. Su geliyor. Bak bu tarafa. Fakat ekranda 70 dereceye kadar bir ibare var. Bu ne demek? Şimdi sıcak su arızalarından bahsedeyim. Şimdi hemen arızayı da çözüp sizlere aktaracağım. Sıcak su arızasının
Bilinmeyen numara.
temelinde yatamıyor. Sıcak su arızalarının temelinde 3 ana parça yatar. NTC, türbün ve okuyucu. Bu üçünden biri arızalı demektir. Çok uç noktalar da var. 3 yollu motor, tamir takım, anakart gibi çok çok uç problemler parçalarda var. Onun altını çizeyim ama genelde bu üç parçadan kaynaklanır. Bak buradaki arıza da bak ekranda 70 derece yanıyor. Bak tekrar açıyorum. Bak açtım. Su akıyor zaten mikrofondan suyun aktığını duyabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bak ekranda 60 yandı şu an. 60-70 yakıyor ama cihaz bir türlü devreye girmiyor aslında. Şu. Aslında cihaz bize diyor ki kardeşim diyor benim herhangi bir derdim tasam yok. Ben devreye gireceğim girmeye diyor. Fakat buradaki abim musluğu açınca kombi akan musluğun derecesini 70 derece algıladığı için kendi kendine diyor ki ulan diyor zaten 70 derece akıyor. Ben daha niye ateşleyeyim diyor. Lan ne güzel anlattım ya. Güzel anlatmadım abi. <laughs>
Ben de cezbeden de bu.
Vallahi güzel anlattım ya.
Açık söylüyorum. Bu gidiş yönün seni aramama sebep oldu.
Allah razı olsun. Şimdi bak kapağı açıyorum, kaldırıyorum. Kaldığımız yerden şipşak devam edeceğiz. Unutmuşsunuzdur. Kardeşinize bir destek için size zahmet bir abone olmayı, bir yorum, like'tı vesaire desteklerinizi bekliyorum.
Cihazımızı soyduk. Şunun özellikle altını çizmem gerekiyor. Bu cihazlar yani demirdöküm aden senin evinde de aynısı olabilir. Fakat bunlar iki seri üretildi. Birinci seri parçaya ulaşımı zor olduğu için ikinci seriyi çıkarttılar. İkinci seriler daha daha kolay, daha daha böyle şipşak hani çözüm odaklı cihazlar oldu. Ha birinci seri kötü mü? Değil. Sadece parçaya ulaşmak zor olduğundan dolayı ikinci seriyi çıkarttılar. Bunların yaşı da aşağı yukarı 20 falan var zaten. Onun da özellikle altını çizeyim. Bizim bu cihazımız da birinci nesil. Yani parçaya ulaşımının zor olan cihazından ve buradaki arıza sizin de anladığınızı düşünerek sıcak su NTC'si. Şimdi ben bu NTC'yi değiştirip, şimdi zaten ekranda görüyorsunuz 60 derece kadar falan yanıyor. Cihaz alevlemeye geçmiyor. NTC'yi değiştirip sizlere hemen şipşak sonucu göstereceğim. Parçayı değiştirmeden önce şunu söyleyeyim. Abi niye göstermiyorsun? Parçanın adı ne? Kaç anahtar tutuyor falan gibi soruları ya da görsel olarak göstermeyi tercih etmiyorum. Tekrar altını çizeyim. Biz bu mesleğe yıllarımızı verdik. Sadece ben değil. Yani mesleğimi ağır tabirle burada 3-5 izlenme kazanayım diye peşkeş çekmek bana çok mantıklı gelmiyor. Diğer meslektaşlarımı da taşlamış oluyorum. Haklarına girmiş oluyorum. Bizim bu kanalımızın amacı buradaki Serhat abinin de bizi çağırmış olduğu gibi abi izle, gör, evine servis gelirse seni düdüklemesin. Bu kadar. Gör, parçayı öğren. Yani servis geldi abi pompa derse de ki ya o dur bir dakika hemşerim nasıl pompa diyebilesin diye. Yani ön bir bilgi sahibi ol diye. Bu kanalın bütün amacı bu. Öbür türlü bir amacı yok. Altında çizmiş olayım. Şimdi şipşak parçayı değiştirip hemen geliyorum. Şimdi bak eski parça bu. Tipinden, şeklinden, şemalinden belli olduğu üzere. Yani biraz artık mayhoşlaşmış. Yenisini takar takmaz anlayacağız. Kaldırıp bir kenara koyayım. Evet, şimdi parçayı değiştirdik. İlk başta gördünüz. Ekranda 60-70 derece bir sıcaklık ibaresi vardı. Yaklaş oğlum şöyle. Bak şimdi yine en küçükte derecemiz. Şimdi Bismillah dedim. Açalım ha. Bak ekranda herhangi bir şey yok. Neden? Çünkü daha bir ısı yok. O yüzden sıcak suyun geçtiğini anlayıp abi cihaz alevlemeye geçti. Dur şunu da bir sessiz moda alayım. Biraz daha gürültüyü engellesin ki beni biraz daha netlesin. Bak hala bir şey yok. Yaklaş biraz da bak daha yeni 30 derece oldu.
Ha, bak daha yeni 40 oldu. 50-60 diye o ilerleyip gidecek diye düşünüyorum. Demek ki neymiş? Bu kombimizdeki arızanın temeli NTC'ymiş. Tabii ki sizin kombinizde aynı tepkiyi gösterip aynı şekilde bu parça olmayabilir. Bak özellikle de altını çiziyorum. Çünkü şey gibi düşünme. Lan kombidir, parçayı değiştir gitsin. Hayır, gerçekten insan gibi. Yani bazen ne yaparsan yap sonuca ulaşamadığımız ve cihazı değiştirmek zorunda kaldığımız oluyor. Çok uzattım. Çenem düşük. Bunu da hepiniz biliyorsunuz. Olsun, Allah razı olsun. Videoyu kapatıyorum. Açıklama kısmını ve bir direkt ekrana iletişime dair her bir şey bıraktım. Oradan bana ulaşabilir. Derdinize tasanıza çözüm bulabiliriz. Yorulduk be. Hizmet bölgelerimiz Esenyurt, Beylikdüzü, Büyükçekmece, Avcılar ve Bahçeşehir. 5 büyük semte hizmet veriyoruz. Bir fiil sürekli. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı bayramlar. Ellerinizden öperim.